Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz Sultan II. Beyazıt dönemini işleyeceğiz sizlerle. Sultan II. Beyazıt, Fatih Sultan Mehmet'in oğludur. 1481 ile 1512'li yılları arası Osmanlı Devleti'nin padişahlığını yapmış bir isimdir. Biz öncelikle şunu söyleyelim. Osmanlı Devleti'nin 5 tane dönemi var. Bunlardan birincisi kuruluş dönemi, yükselme dönemi, duraklama dönemi, gerileme dönemi ve dağılma dediğimiz parçalanma dönemleri. İkinci Beyazıt, yükselme döneminin ikinci padişahı olarak bizim karşımıza çıkıyor. Biliyoruz ki Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethiyle beraber Osmanlı yükselme dönemine geçti. Ve Fatih'in vefatından sonra da yerine oğlu 2. Beyazıt padişah oldu. İkinci Beyazıt zamanında Osmanlı Devleti'nin sınırları batıda Edirne, Sofya, Atina, Mora Yarımadası Osmanlı'nın sınırları içerisinde. Yani bu Balkan toprakları dediğimiz coğrafya Osmanlı'nın toprakları. Anadolu topraklarına bakacak olursak Anadolu'nun büyük bir kısmı Osmanlı egemenliği altına girmiş. Doğuda Safevi Devleti ile sınır komşusuyuz. Güneyde ise Memlük Devleti ile sınır komşusu olmuşuz. İkinci Beyazıt dönemindeki haritamız bu şekilde. Öncelikle 2. Beyazıt'la ilgili Osmanlı Devleti içerisinde bu yükselme dönemi içerisinde yaşanan bir duraklama olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. Bunun da belli başlı sebepleri vardır. Bunlardan bir tanesi kardeşi Cem Sultan meselesidir. Bunlardan bir tanesi işte 2. Beyazıt'ın savaşmaktan yana olmayan tavrı olarak değerlendirilebilir. Ve o dönemde yaşanmış olan bazı doğal afetler de 2. Beyazıt döneminde bir yani yükselme dönemi içerisinde bir duraklama olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. İkinci Beyazıt zamanı ile ilgili ilk başta Fatih Sultan Mehmet'in iki tane oğlu var. Bunlardan biri 2. Beyazıt, diğeri ise Cem Sultan. Fatih ölmeden önce herhangi bir oğlunu seçmemiştir. Biz biliyoruz ki Fatih Sultan Mehmet zamanında bir kardeş katli vaciptir kanunnamesi vardır. Yani hanginiz padişah olursa devletin bekası için, devletin devamlılığı için diğer kardeşini ortadan kaldırabilirlerdi. Şimdi iki tane aday var Fatih ölmesiyle beraber.
Bunlardan bir tanesi Cem Sultan ki kendisini Anadolu'da Türkmen beyleri destekliyor. Yani Türkmenler arkasında. İkincisi ise Sultan II. Beyazıt. Ve II. Beyazıt'ı da özellikle devşirmeden gelen devlet erkanı desteklemiştir. Ve Padişah Sultan II. Beyazıt olunca kardeşi Cem Sultan buna karşı isyan edecektir. İlk başta Karamanoğullarından yardım isteyecektir. Oradan Memlük Devleti'ne geçecektir ki Memlük Devleti o gün bir Türkmen devlettir. Kölemen olarak da adlandırılır. Ve Mekke Medine denilen Hicaz bölgesi, kutsal toprakları da elinde bulunduran bir devlettir Memlük Devleti. Ve Şehzade Cem oraya sığınınca ilk defa da kutsal toprakları ziyaret etme imkanı bulacaktır. Oradan Rodos şövalyelerine, Venedik'e, Fransa'ya ve en son olarak da Papa'nın eline geçecektir. Yani Cem Sultan meselesi Osmanlı tarihinde ilk defa iç sorun iken, iç mesele iken dış sorun, dış mesele haline gelmiştir diyeceğiz. Yani sınavlarda çıkmış sorularda bunlar bizim karşımıza çıkacaktır. En önemli olay şunu bilin, unutmayın. Cem Sultan meselesi Osmanlı tarihinde ilk defa iç meseleyken dış mesele haline gelmiştir. Zaten Osmanlı tarihinde iki tane olay vardır böyle iç sorun iken dış sorun haline gelen. Bunlardan bir tanesi yükselme dönemi içerisinde 2. Beyazıt zamanında yaşanmış Cem Sultan meselesi. Bunlardan ikincisi ise Mısır meselesi, yani Kavalalı Mehmet Ali Paşa meselesi diyeceğiz arkadaşlar. Bununla ilgili bir tane sorumuz var. Beraber çözelim. Cem Sultan ile 2. Beyazıt arasındaki saltanat kavgası önceleri Osmanlı İmparatorluğu'nun bir iç sorunu iken giderek dış sorun haline gelmiştir. Bunun nedenini soruyor. 1988 üniversite sınavında çıkmış bir soru. Burada B şıkkına bakalım. Önce Rodos şövalyelerine sonra da Papa'ya sığınması iç meselenin dış mesele olması sebebiyetini verecektir. Yani sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. <clears throat> Sonra 2. Beyazıt zamanında yaşanan önemli gelişmelerden bir tanesi ise bir iç isyan meselesidir. Yani Şahkulu isyanı. O gün Osmanlı Devleti'nin doğu sınırlarındaki sınırdaş devleti Safevi Devleti. Safevi Müslüman bir devlet ama Şii kökenli, Osmanlı da Sünni kökenli bir devlettir. Safevi Devleti lideri Şah İsmail, Anadolu'daki Türkmenleri çeşitli işlerle Osmanlı'ya karşı kışkırtarak kendi tarafına çekmek için Antalya merkezli bir Şahkulu isyanı çıkartacaktır.
Bu isyan Osmanlı'yı zor durumda bıraksa da 2. Beyazıt'ın oğlu Trabzon Sancakbeyi 1. Selim, ki biz onu daha sonradan Yavuz Sultan Selim diyeceğiz. Yani Yavuz Sultan Selim Trabzon Sancakbeyliği yapıyor. Şehzade daha kendisi. Antalya'da çıkan Şahkulu isyanını, dini kökenli çıkan bu isyanı bastıracaktır. Ve askerler arasında ve devlet erkanı arasında da bu 1. Selim aslında kendi prestijini de sağlayacaktır. Yani babası çok fazla sefere çıkmıyor o dönemde. Kardeşi Cem Sultan meselesiyle ilgileniyor. Yaşanan doğal afetler derken biraz vasat geçen bir dönem 2. Beyazıt zamanı. Bir de ta Trabzon Sancakbeyi olarak görev yapan bir şehzadenin Antalya'daki isyanı gelip bastırması askerler ve devlet erkanı içerisinde kesinlikle 1. Selim'in güçlenmesine, hatta ileride padişah olmasına da sebebiyet verecektir diyeceğiz. Bir sorumuz daha var. Şiili devlet politikasını haline getirmiş. Şahkulu isyanının çıkışında etkili. Hangi devlettir diyor. Kesinlikle Safevi Devleti. Şiili devlet politikası haline getirmiş ve Antalya merkezli 2. Beyazıt zamanında Şahkulu isyanını çıkartan devlet A şıkkındaki Safevi Devleti'dir diyeceğiz. Şimdi bir de Memlük Devletimiz var. Diğer ismiyle Kölemen Devleti olarak da bilinir. Memlük Devleti Mısır'da kurulmuş bir Türk Müslüman devletidir. Hatta Hicaz bölgesini de egemenliği altına almıştır. Yani kutsal topraklar olarak kabul ettiğimiz Mekke ve Medine şehirleri de Türkmen devleti olan Memlüklerin elindedir. Memlük Devleti ile Osmanlı Devleti arasındaki ilişkiler ilk defa Fatih Sultan Mehmet zamanında bozuluyor. Hicaz su yolları sorunu sebebiyle Fatih buradaki hacıların sıkıntı çektiği ve su yollarının onarılmasının beraber yapılmasını teklif ediyor. Memlük lideri de bunun iç işlerine müdahale olacağı gerekçesiyle kabul etmiyor. Yani Osmanlı ile Memlük arasında ilişkiler Fatih zamanında bozuldu. Ve 2. Beyazıt zamanında ise Memlük Devleti ile Osmanlı Devleti arasında ilk sıcak çatışma yani savaş yaşanılmıştır. Memlükler haritadan da bakılacağı üzere o gün Suriye topraklarını da elinde bulunduran bir devlet. Yani Osmanlı'nın güney sınırdaşı olan bir devlettir. İlk savaş 2. Beyazıt zamanında Memlüklerle yaşandı. 2. Beyazıt zamanında Karamanoğulları devleti tamamen ortadan kaldırıldı.
Öncelikle şunu unutmayın. Karamanoğulları Devleti Osmanlı'yı en çok uğraştıran Türkmen Beyliği'dir. Ta kuruluş devri 1. Murat zamanından beri biz Karamanoğulları ile savaşmışızdır. Fatih Sultan Mehmet zamanında da savaşılmıştır ve ciddi darbe bırakılmıştır bu devlete. Ama tam anlamıyla ortadan kalktığı dönem 2. Beyazıt zamanına. Demek ki Osmanlı Devleti Konya ve Karaman civarına tam anlamıyla 2. Beyazıt zamanında hükmedebilmiştir. Bir tane 2018 yılında AYT Sosyal Bilgiler 2 testinden bir sorumuz var. Karamanoğulları ile ilgili bir soru. Osmanlı'nın Haçlarla imzaladığı Edirne-Segedin Antlaşması, bunun öncesinde Haçlarla ittifak yapan Türkmen Devleti'ni soruyor. Kesinlikle Karamanoğulları'dır. Yani Karamanoğulları Osmanlı Devleti gibi Anadolu'da hak iddia eden bir beyliktir. Yani Anadolu Selçuklu Devleti'nden sonra buralar benim diye demiştir. Osmanlı da bunu demiştir. İkisi de mirastan pay istemiştir aslında. Fakat Karamanoğulları zaman zaman Osmanlı'yla dost, zaman zaman ise gerektiğinde Hristiyanlarla bile işbirliği yapabilecek bir devlettir. Ve 2. Beyazıt zamanında Karamanoğulları tehlikesi tamamen ortadan kaldırılmıştır diyeceğiz. Bir de Emevi diye bir devlet vardı bir zamanlar. Müslüman Arap devletiydi. Ve bu Emevi devleti İspanya'nın bir kısmını fethetmişti. Yani İspanya'nın bir kısmı Endülüs Emevi devleti olarak adlandırdığımız kısmı bir zamanlar Müslüman Arapların elindeydi. Fakat vaktiyle Hristiyanlar burada gücü ele geçirince buradaki İspanya'daki Hristiyanlar burada yaşayan Müslümanlara ve Yahudilere yani Musevilere baskı uygulamaya başladılar. Ve bu dönemde Osmanlı Devleti Cihan Devleti olarak adaletiyle, nizamıyla meşhur bir devlet olarak bu bölgede yaşayan, İspanya'nın Endülüs bölgesinde yaşayan Müslümanları ve Yahudileri bölgeden almaya başladı. Yani onlara abilik etmeye başladı. Hatta Müslümanların bir kısmını Kuzey Afrika bölgesine yerleştirdi. Yahudilerin bir kısmı da o bölgeden kaçarak Osmanlı ülkesine mesken olarak yerleştiler. Bir tane soru var 1995 üniversite sınavında çıkmış. Burada 2. Beyazıt döneminde İspanya'da Hristiyanların mahkemesi olan, bu kilisenin mahkemesi olan Engizisyon mahkemelerinde işkencelerden kaçan Yahudilerin en güvenli yer olarak gördükleri Osmanlı ülkesine yerleşmesinden bahsetmiş ve soru da hangisine ulaşılamaz diyor.
A şıkkında Müslüman olmayan yabancılar Osmanlı ülkesinde güvenlik içindedir. Evet, İspanya'daki bir Yahudi Musevi oradan Hristiyanların baskısından kaçıp Osmanlı ülkesine tercih ediyorsa o zaman Osmanlı ülkesinde kesinlikle Müslüman olmayan tebaa da güvenli içerisinde yaşamaktadır. B şıkkında o dönemde Hristiyan dünyası hoşgörülü değildir. Evet, doğru. İspanya'daki Hristiyanlar Yahudilere yaşam hakkı tanımıyor. Onları kendi mahkemelerinde yargılıyorsa kesinlikle Hristiyanlarda o dönemde hoşgörü yoktur. C şıkkında 2. Beyazıt zamanında Osmanlı ülkesindeki Yahudi yani Musevi nüfus artmıştır. Bu da doğru bir bilgi. İspanya'daki Hristiyanların baskısından kaçan Yahudiler soruda da diyor en güvenli yer olarak Osmanlı ülkesine gelmişlerdir. O zaman Osmanlı ülkesindeki Yahudi Musevi nüfusu da artacaktır. D şıkkı Müslümanlar arasında hoşgörü yoktur. Hayır. Bu yanlış bir ifade. Müslümanlar arasında hoşgörü olduğu için bir Yahudi Hristiyanlardan kaçıp Osmanlı'yı yani Müslümanları tercih etmiştir. O zaman cevap D şıkkıdır. Doğru cevabımız. E'ye de bakalım. Engizisyon yalnız Hristiyanları değil, diğer dinlerden olan kişileri de yargılamıştır. Evet, Yahudileri yargılamış. Yukarıda soru kökünde de verildiği gibi. Müslümanlar arasında hoşgörü yoktur ifadesi yanlış. Yani bir Yahudi Hristiyanların zulmünden kaçarak Osmanlı ülkesine yerleşmişse kesinlikle Müslümanlar arasında hoşgörü vardır ifadesi olması gerekiyor. Cevabımız D şıkkı. Ve son olarak da 2. Beyazıt dönemini, yani 2. Beyazıt'tan sonra oğlu Yavuz Sultan Selim padişah olacaktır. Ama Yavuz Sultan Selim babası 2. Beyazıt'ı tahttan kendisi indirecektir. Yani özellikle Şahkulu isyanında Trabzon'dan kalkıp gelip isyanı bastırması askerlerin ve devlet erkanının gözünde iyi bir imaj olarak ortaya çıkacaktır. Yani bir de 2. Beyazıt zamanında biraz hani dedik ya dersin başında yükselme dönemi içerisinde yaşanan bir duraklama. Yani Fatih gibi bir liderden aldınız, onun gibi işler yapmanız gerekirken bayağı bir vasat geçen bir dönem. Asker sefer istiyor, başarı istiyor, devlet sefer istiyor, devlet erkanı da aynı şekilde hani öyle başarılı işler istiyor ki 2. Beyazıt biraz vasat kalmıştır. O yüzden yükselme devri içerisinde yaşanan bir duraklama, peşine Şahkulu isyanı çıkıyor ve oğlunuz yani 1. Selim ta Trabzon'dan şehzade olarak kalkıp Antalya'daki isyanı bastırıyor. O zaman kesinlikle Yavuz Sultan Selim 2. Beyazıt'ı tahttan indirecek, askerin desteğini alıyor, devlet erkanının desteğini alıyor ve Osmanlı Devleti'nin yeni padişahı olacaktır diyeceğiz. 2. Beyazıt'la ilgili bunları bilmemiz yeterlidir arkadaşlar.